Merhaba, ben Buket Dinsever. Tabu'ya hoş geldin. Tabularını yıkmaya hazır mısın? Bugün migren ataklarını doğal olarak nasıl geçirebileceğimizi konuşacağız. Biliyorsunuz ki ben bir içsel şifacıyım. İçsel şifacı ne demek? Kendi gücüyle, nefesiyle, bedeniyle, zihniyle çalışarak kendi kendini iyileştirebilen kişi aslında. Hem danışanlarımla hem de kendi üzerimde hem de yakın çevremde bunu başarıyorum. Zihinle çalıştığınızda, bedenle çalıştığınızda, nefesinizle çalıştığınızda kendi kendini iyileştirebilmeniz mümkün. İşte bu kanalda tam olarak size bunun yöntemlerini anlatmak için tasarlandı. Bugün de migreni konuşuyor olacağız. Çevremde çok sayıda migren atağı geçiren tanıdığım var ve ilk yaptıkları şey migren atağı geldiğinde benim ağrı kesicim nerede? Ağrı kesici almam lazım. Ağrı kesiciler geçici olarak işe yarıyor ve bir süre sonra ilacın etkisi geçtiğinde tekrar başlayabiliyor ve geçici olarak rahatlatıyor ve aynı zamanda da kimyasal. Ama doğal olarak biz bunu bedenimizi ve nefesimizi kullanarak aslında geçirebiliriz. Hiç unutmayın, en başından beri gerçek şifa sizin içinizde. Bizde bu güç var. İnsanın kendi bedenini iyileştirebilmesi için gerekli olan donanım insanın bedeninde doğuştan var. Aslında bu kanalda size bunu hatırlatmak için açıldı. Biz migren ataklarını bedenimizi ve nefesimizi kullanarak nasıl hafifletebiliriz? Hatta tamamen nasıl geçirebiliriz? Hadi gelin bunu öğrenelim. İlk önce bir akupunktur noktası, akupresür dediğim uygulamayla başlayacağım. Baş parmağını, işaret parmağı ve baş parmağı arasındaki üçgen alana yerleştir ve bası yap. Hafif bir bası yapacağız. Ve aynı zamanda nefes kullanacağız. Derin nefesler. Bastırmayı sürdürürken karın, göğüs ve köprücük kemiğine kadar derin nefes al. Çünkü derin nefes almak senin bedenine dinlen, gevşesindir. Yani güvendesin, tehlikede değilsin, tehlike geçti anlamını veriyor ve bu derin nefeslerle beden aslında güvende olduğunu hissediyor ve rahatlıyor. Ve baş ağrısında da aslında bedene bu mesajı vermek çok önemli. Bası yapıyorum. Karın, göğüs, köprücük kemiği, derin nefesler alıyorum. Bası yaparken ağızdan boşaltacağım nefesi. Bir dakika boyunca sol elimin tam bu noktasına bası yapmayı sürdürüyorum. Derin nefesler alıyorum. Ağızdan boşaltıyorum. Daha sonra sol elime geçeceğim. Yine aynı şekilde sol elimle sağ elime yapacağım. Sağ baş parmağımla tam bu araya gelerek sağ elimin tam bu noktasını buldum. Derin nefesler alıyorum bası yaparken. Ağızdan boşaltıyorum. Derin nefesler almaya devam ettim. Ağızdan boşaltıyorum. Bir dakika boyunca da sol elimle sağ elimin bu noktasına bası yapıyorum.
Derin nefeslere devam et. Bunlar sana güvendesin mesajı verecek. Ve beden rahatlayacak. Mesajı alacak, nefeste gelen bu mesajı. Ve şimdi geldik altın vuruş noktası, migrende çok etkili olan bir nefes tekniğine. Sağ burun deliğimizi kapatıp sol burun deliğimizden nefes alıp verdiğimizde de bedene yine güvendesin, sakinleyebilirsin mesajı veriyoruz. Baş parmağımla sağ burun deliğini kapatıyorum ve sol burun deliğimden derin bir nefes alıyorum. Yine burnumdan sol burun deliğinden nefesi veriyorum. Soldan al, derin nefesler. Soldan boşalt. Al soldan. Boşalt. Devam. Şimdi gözlerini de kapat. Biraz daha içine dön. Çünkü migren ataklarını çoğu zaman dışa dönük olmak da tetikliyor. Biraz da kendine zaman ayırmak, içine dönmek, nefesine dönmek migren ataklarına çok iyi geliyor. Gözlerini kapattın, sol burun deliğinden nefes aldın. Soldan boşalttın. Sadece nefesine odaklan. Ağrıyı değil nefesini seç. Sadece nefesine odaklan. Nefesin sol burun deliğinden giriyor ve sol burun deliğinden çıkıyor. Nefesin bedenine girişi ve nefesin bedeninden çıkışı. Birer dakika sağ ve sol eline noktalarına masaj yaptın. 2-3 dakika boyunca sol burun deliğinden gözünü kapatarak içine dönerek derin nefesler aldın ve artık sağlıklı bir yaşama hazırsın. Bu çalışmayı yaptıktan 5-10 dakika sonra ağrıyı unutacaksın bile, ağrıdığını bile hatırlamayacaksın. Ben sana tekrar sorsam ağrıyor mu başın diye, ah doğru benim başım ağrıyordu diyeceksin. Çünkü ağrı geçtikten sonra bunu hatırlamıyor olacaksın. Çalışma çok etkili bir çalışmadır. Kendi nefesini, kendi bedenini kullanarak bir şifa tekniği daha öğrendin. Kendi kendine şifa yolculuğunda benimle olmayı seçtiğin için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.